Herkese iyi akşamlar. 20 Aralık Çarşamba. İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. Dün video yapmamıştık kanalımızda. Bugün yapacağız. Dün Tuna Işık TV'deydik. Orada da Antalya yarışlarını yorumladık ama hani iki tane bankomuz gelmedi ama diğer bütün ayakları bildik. Son ayakta o Iron First'ü de alternatif banko olarak söylemiştik. O kazandı ama çok da bir faydası olmadı bize. 84 bin lira gibi de 80 küsür bin lirada bir altılı para verdi. Güzel bir paraydı. Yarın İstanbul'dan da ben aynı performansı bekliyorum. Çünkü handikap yarışlar var. Ne bileyim yani şartlı bir yarış var. Güzel yarışlar var yarın. Yani para getirebilecek de bir altılı. Yarın baktığımda gün üzerinde Vedat Abiş'i görüyorum. Jokeylerden Ahmet Çelik yine İstanbul'da. Yine Mehmet Kaya, Nevzat Avcı gibi jokeylerimiz var. Yarın ben size çok sürprizli bir oyun vereceğim. Onu da söyleyeyim. Ha, olur mu olmaz mı? Yarın bakacağız. Yarın yarışlar koştuktan sonra belli olacak ama benim kafamdan geçirdiğim bir kurgu var. O kurguya göre de safkanlar önereceğim. Ama bu kurgunun gelmesi halinde herhalde bir 50-100 bin lira para verir. Ama hepimiz yakalarsak tabii ki 50-100 bin vermez. Ama yarın için ben bu oyunun üstüne gideceğim. Kendi adıma size de yine bu oyunu söyleyeceğim. Yarın İstanbul'da 14.30'da başlayacak birinci koşuyla yarışlar ama altılı saat 3.30'da koşulacak. Birinci koşudan hani yorum yapmakta bilmiyorum, istemedim. İkinci koşudaki handikap 7'li plase hiç oynayanlar için Catch the Stars'ı önereceğim. Ve de Horror diyeceğim. Bu iki safkan yeterli olabilir. Daha fazla da hani 3 atla buraya geçmek isteyenler de 3 numaralı Perseverance de yazılabilir. 6, 2, 3 diyelim günün ikinci koşusunda 7 plase oynayanlar için. Ve yarışımıza başlayalım. Yani altılı bizim için önemli. Zaten altılı ganyan yakalamayı hepimiz umutla zaten buna bakıyoruz. İnşallah yarın da bu umutlarımız yerine gelir. Handikap 15 bir mücadele, 1300 mesafe sentetik bir yarış. Bakıldığında bariz kilo farkları var. Hani 50 kilolu safkanlar ve 63 kilolu bir safkanımız da var. Gene 61 ve 59-57 kilolarda isimler de var. Ben yarın burada bir safkanı öner çıkartacağım ve banko olarak da vereceğim. Ama bu bankoyu yazmak istemeyenler ya da ben burada başka at düşünüyorum diyenler ve rakibini de söyleyeceğim. Yani rakibini de yazabilirsiniz, banko da yazabilirsiniz. İsterseniz 3-4 atla da geçebilirsiniz. Ben yarın için burada bir safkan benim çok dikkatimi çekti. O isim de Jacoboy. Jacoboy Daha önce Kemal Levent Kitapçı adına koşan bir safkandı. Şöyle bakıldığında son 2000 sentetik yarışta da zaten Merve Kitapçı adına koşuyordu. Yine Kitapçı ahırında bir safkandı. Bu safkan döndü. Yarın başka bir ekürünün eline geçti. Bu safkanda da daha önce kapalı gözlük, dilbağ gibi takılar vardı. Orijin itibariyle ben baktığım zaman grubun en kalite orijinlerinden bir tanesi. Luxor baba hattını biliyoruz zaten. Anne hattından da grup kazanmış bir Bade var. Bade grup yarışlar kazanırken Jakaboy da onun yavrusu olarak bugün sahalarda. Ama işte bu safkan hayatında bir kere ikinci oldu. Bir de dördüncü oldu. Yani tabelada olduğu iki yarışı bu. Fakat tabelada olduğu tek yani ikinci olduğu yarışında üstünde Ali Yıldız vardı bu safkanın. Ki Ali Yıldız da yarın zaten Yener Girişken ekürüsünün bu safkanına binecek ki Çatalan da biliyorsunuz daha önce Ali Yıldız iki kere getirmişti. Yine Baklakır'ı da bu ekürüye ait ve Jakabo'yu da eklemişler. Zirkon da bu ahırda. Yani iyi bir at sahibi. Nasuh'un da sahipleri bu arada bilirsiniz. Bir süre ara vermişti ama tekrar sahalara döndü. Bakıldığında hem kilo avantajı hem yeni bir ekürüye geçmiş, yeni bir takı değişikliği yapmışlar Safkan'da. Uzundan kısaya gelmiş Safkan hazır, hazır olmaya başladı. Zaten koştuğu 2, 4, 6 tane yarışı var. Bu 6 yarışından da başarı elde edemese de ben yarın için gün özelinde kendi altınıma banko olarak yazacağım. Rakip haznesindeki isimleri de söyleyeceğim. Siz bu safkanı banko yazmayıp başka bir safkan düşünürseniz diye. Onlar da 5 numaralı İstanbul Vedat Abiş'in tercihiyle bu safkana gitmiş. Yine Çaunonis Nevzat Avcı ile bir yarış kazanmıştı Çim pistte. Ben o gün için banko olarak önermiştim. Yarın da bu grupta 57 kiloyla yine şansı olacaktır. Yine Free Children, Ekaraş benim önereceğim diğer isimler. Ama gün öncesinde benim burada en fazla tuttuğum ve kendi altıma banko yazacağım için 11 numaralı Jakaboy. Ben de banko at yazmak isteyen, bu bankoyu beğenmeyenler için de İstanbul 5, 4, 3 ve 12 nolu safkanları değerlendirebilirler. Geldik günün dördüncü koşusuna, 1500 sentetik bir yarış. Bu yarışta da birbirinden hani nasıl diyeyim yarış kazanmayı çok beceremeyen isimler bir arada diyebilirim. Bakıldığında Gedikoğlu ekürüsüne ait Kızgın Kral müthiş bir orijini var. Zaten bu orijini çoğunuz da tanıyorsunuzdur. Bu safkan 185 günlük arasına rağmen yarın Ahmet Çelik'le sahaya çıktığına göre safkana bir güven var. Yarın ben ilk sıradan önereceğim. Yine 4 numaralı Abone. Son üçüncülüğünü çok beğendim. Yarın da bu grupta şanslı olacaktır. 6 numaralı Akşam Meltemi İstanbul'da kaldı ve Sentetik pistte de uyum sağlamış görünüyor. Bir ikincilik elde etmişti çünkü. Yazılabilir Kızıl Şahin, Editör, Jumbo Jet ve çok çok sürprizdi. Hani Safkan pek sahada hani galoplarını görmüyoruz ama yarışlarla hazırlanıyor sanırım. 12 numaralı Kuru Üzüm diyeceğim. Müthiş bir orijine sahip. Yani yarın sürprize açık bir yarış. Ben de burada hepsi diyebilirim. Öyle bir yarış. Çünkü Cüda'nın da o üçüncü olduğu yarış çok iyiydi. Arkasından kötü bir yarış koştu gibi. Yani burada arkadaşlar hani sıralama olarak da ben şöyle söyleyeyim. 3, 4, 6, 5, 9, 11, 12, hani 2, 1, 7, yani hepsi diyorum arkadaşlar bu koşuyu. Ben o yüzden de ama sıralamamda bu şekilde verdim. Geldik günün şartlı 5 yarışına, 1400 mesafe sentetik bir yarış. Yarışa bakıldığı zaman da zaten İzzet Aksoy'un bir safkanı var. Geçenlerde Meydan'da çok şaşalı bir yarış kazandı. Hani safkan bayağı da güzel bir yarış kazandı. Yarın da büyük ihtimalle favori olacaktır ki Havuç da son yarışında biliyorsunuz Pitbull'un kazandığı yarışta yakın ara 5. elde etmişti. Assassino son yarışında hepimizi şaşırttı. Hiç koşmadı. Çok kötü bir performans sergiledi bence. Biraz geriye gitmiş gördüm Safkan'ı. Bu arada Proteus son katıldığı Maiden'ın arkasından kazandığı yarışı da müthişti bence. Ohimen de kalitesiyle burada değerlendirilebilir ama ben burada önceliği 5 numaralı Proteus'a vereceğim ki Vedat Abiş'le. Daha sonra da 6 numaralı Perfect Flyer diyeceğim. Yine son Pitbull yarışından sonra Havuç ve son olarak da kalitesiyle Ohio Man diyeceğim. Sıralama olarak da 5, 6, 3 ve 4 şeklinde olacak benim sıralamam günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna, kısa vade 8, 1400 sentlik bir yarış. Yine çok zor gördüğüm bir yarış. Ak Filozofu son yarışında ben banko olarak önermiştim. Safkan bizi yanıltmadı. Yine o bir çelikte İzmir'de kazanmıştı. Bay Taylan o yarışta 5.ydi. Kral Batur Ak Filozof'un kazandığı yarışta 3. Avcı Tokin'de handikap 15 yarışlarda koşuyu kazanan isim olmuştu ki Avcı Tokin'de de buradan dikkat çekmek istiyorum. Yarın için yarışta tempoyu verecek, belirleyecek olan isim olacak ve böyle bir grupla ilk defa koşuyor. Öncelikle ben bu yarışta hani temponun belirleyeceğini düşündüğüm bir yarış oldu bu. Avcı Toki'nin tempoyu alacağı, gideceği ve arkasında o bir çelikli Ak Filozof'un hani 3-4 konuşlanacağı ve Baytaylan'ın da takip edeceği bir yarış. Kral Batur da en sonunda takip edecek. Burada birbirinden değerli jokeyler yarın yarış kazanma adına mücadele verecekler. Ben burada net bir safkanı öne çıkartmak istemiyorum arkadaşlar. Yarın dediğim gibi bu yarış, yani bu koşulacak olan kısa vade 8 yarış Yani öne çıkartılacak bir isim. Yani At Filozofu normalde geçen yarışlarda banko vermiştim ama bu yarışta veremiyorum. O bir çeliği de banko verdik ama bu yarışta veremiyorum. Yani çok birbirine denk gördüm ben bu yarışı. 1400 sentetikli olacak yarışta. Çünkü Avcı Toki'nin de ne koşacağı daha belli değil. Onu da söyleyeyim. Safkan sınıf mı atladı, değişti. Çok farklı yerlere gidebilir ki grupta zaten Kazberk soyundan gelen 3 safkan ve Baba Mevlüt Uçan Bey tarafından gelen 2 safkan var. Ben bu yarışı da arkadaşlar kapatacağım diye gibi görünüyor. Büyük ihtimalle ben bu yarışta haş çekeceğim. Çünkü Avcı Toki'nin ne koşacağını yarın bilmiyorum. Çünkü son iki yarışında da safkan çok yere sağlam bastı. Yani hiç at yokmuş gibi koştu o grupları çok rahat geçince. Hani diğer safkanlar da olsa bu kadar koşarlardı o gruplarda. Yarın önceliği ben Avcı Toki'ne vereceğim. Yarın unutabilirler bu safkanı. Önde koyacağı tempoyla belki yarışı bitirmeye gidebilir. Çünkü sezon boyu diğer safkanlar çok fazla, hani Bay Taylan olsun, o bir çelik olsun, çok fazla sağ ve pist değiştirip koştular. O yüzden de ben yarın Avcı Tokin tarafındayım. Daha sonra 1 numaralı O bir Çelik, 2 numaralı Ak Filozof, 4 numaralı Bay Taylan ve ilk defa Özcan Yıldırım'ın binmesine rağmen Özcan Yıldırım'ı sevdiği Arap atları birazcık teşvik sever. Özcan Yıldırım da bunu en iyi yapanlardan birisi. Ben Kral Batur'u da son sıradan vereceğim. Sıralamam 3, 1, 2, 4 ve 5 şeklinde olacak günün 6. koşusunda. Geldik günün 7. koşusuna, 1400 mesafeli sentetik bir yarış. Arkadaşlar ben bu yarışta da bir safkanı banko olarak önereceğim. Ve yarın kazanmasını da bekliyorum işin aslı. Ve çok da sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Yani yarın 7. 8. at falan çıkar. Ben yine kendi bankomu söyleyeyim. Size de rakiplerini de zaten söyleyeceğim. Benim burada kazanmasını beklediğim isim 1 numaralı Bayramdere. Bu safkan Adana'da yarış koştu. Ve ilk yarışında 6. olmuştu. Çok sert tempoların içinde gidilen bir yarışta o tempolara ayak uydurmaya çalıştı ama hayatının ilk yarışıydı ki safkanı ben çok eşkalli ve çok hazır gördüm diyebilirim ki safkanın kan hattına baktığımızda Haznedar gibi, Karacakayalı gibi isimlerle de anneden kardeş, yine Tunç Siper ile de gibi isimlerle de anne hattından aya bakana dayandığı için benzeri diyebilirim ki Büyük Güntay son yarışında Mehmet Kaya vardı bu safkanın üzerinde ve Mehmet Kaya bugün yerini Özcan Yıldırım'a bırakıp Bayramdere'ye atlamış. Ben Bayramdere'nin yarın hazırlıklarını da yeterli gördüm. Safkan'ın yarın kazanmaması için bende hiçbir sebep yok.
Banko olarak öneriyorum size Bayram Dere'yi. Yine rakip haznesinde 2 numaralı Büyük Küntay, 8 numaralı Metafor ve Şenan'da da yazılabilecek diğer isimler. Deniz Kurtel'in Hünkârım isimli safkanı da yine sürprizde değerlendirilebilir. Ama ben yarın gün özelinde 7. koşuda Bayram Dere'yi banko yazacağım arkadaşlar. Siz tabii ki bunu yazmak istemezseniz Güntay, Metafor ve Şenan'ı da değerlendirebilirsiniz. Geldik günün son koşusuna. Şartlı 5 dişilere ait bir yarış. Yarın ben bu yarış için 1 numaralı Nancio'yu çok önde tutuyorum arkadaşlar. Ve tek rakibinin de 2 numaralı Anadolu Prensi olduğunu düşünüyorum. Bu iki safkanın ben yarın yarışta hani hangisini kazanacağını yarın göreceğiz diye de düşünebilirim. Çünkü Vedat Abiş bu safkanla Lancio'yla 3 kere bindi ve 3'ünde de kazandı. Yani ilgilileri de demişlerdi ya atımız hazır. Gel, bin, kazan. Yani bu konuşma geçmiştir diyebilirim. Çünkü burada şartlı 5 bir yarış olduğu için kilo olarak Vedat Abiş istediği ata biner. Şu anda baş jokey o zaten. Ve Nancio'yu da daha önce yarış kazandığı ismine de yani sahada olacak. Ben ilk önceliği Nancio'ya vereceğim ve daha sonra da 2 numaralı Adonal Prensesi diyeceğim. Yani şartlı 5 bir yarış. Handikap olarak da zaten çok yüksek handikaplı isimler. Bu iki ismin arasında geçmesini bekliyorum ben bu yarışın. Yarın günün son koşusu 1 numaralı Nancio ve 2 numaralı Anadolu Prensi diyeceğim. Başka safkanda önermeyi düşünmüyorum. Çok da yarışın üstüne gitmek de istemiyorum. Yani iki safkan zaten grubun önünde görünüyor. Biri 3 yaşında ve biri de 4 yaşında zaten. Çok yaşlı atlar da değil. Çok büyük sıkıntılar olduğunu düşünmüyorum bu safkanların. Ha, ben buraya daha fazla at yazacağım diyenler de 5 numaralı Passion Runner ve 8 numaralı Rocket Silence'ı da değerlendirebilirler diyeceğim. Yarın için hepinize bol şanslar arkadaşlar. Ben kendi bankolarımı ve kendime ait olan yorumlarımı yaptım. Siz de yarın kendi tuttuğunuz, beğendiğiniz isimleri de ekleyerek ya da bizim söylediğimiz safkanlardan başka safkanlar yazarak altınıza yazacaksınız. Hepinize bol şanslar. Hepinize iyi akşamlar.